Kid. Billy the Kid. Amerikalı ünlü gangster ve kovboy. Ancak bugün onun hakkında konuşmayacağız. Bugün hakkında konuşacağımız kişi Fallout dört oyunundan Billy karakteri. Billy bir hortlak. Hortlaklar bilinçli medeni hortlaklar ve bilinci bulanık saldırgan hortlaklar olmak üzere ikiye ayrılır. Billy ise tüm seride gördüğümüz ilk çocuk hortlak ve hikayesi bize hortlak hakkında birçok yeni bilgi veriyor. Karşınızda Billy'nin hikayesi. Commonwealth'ta sıradan bir gün. Etrafta dolaşıp Raider'larla savaşıyoruz. Derken üniversite yakınlarında bir buzdolabından çıkan sesler duyuyoruz. Bir çocuk sesi. Bizden dolabı açmamızı istiyor. Uzun zamandır oradaymış ve ailesini özlüyormuş. Ne kadar süredir orada olduğunu ise bilmiyor. Ama kapağı açtığımızda bunu öğreniyoruz. Büyük savaşta korunmak için buzdolabına giren, ailesinden ayrı kalan, radyasyon zehirlenmesi sonucu hortlağa dönüşen ve yüz yılı aşkın süredir buzdolabında bekleyen Billy the Kid. Hikayenin devamında ise sizden ailesini bulmak için yardım istiyor ve büyük savaştan önceki evlerine doğru yol alıyorsunuz. Yolda bir köle taciri Billy'yi sizden satın almayı teklif ediyor. Bu durumda üç tane seçeneğiniz var. Billy'yi satmadan yola devam edebilirsiniz. Billy'yi satıp hayata devam edebilirsiniz. Billy'yi satıp adamın kampına kadar devam edip adamı öldürüp diğer tüm hortlakları ve Billy'yi serbest bırakabilirsiniz. Adamın hortlakları işçi olarak çalıştırma sebebi ise onların mükemmel işçiler olması. Uysallar, yemek yemiyorlar, su içmiyorlar ve teknik olarak ölümsüz sayılırlar. Görevin sonunda ise Billy ailesinin de hortlaklara dönüştüğünü görür ve birlikte mutlu bir yaşam sürerler. Bu görevin bize verdiği birkaç önemli bilgi şunlar. Hortlaklar nefes almıyor, beslenmiyor, yaşlanmıyor, uyumuyorlar. Ayrıca medeni olanlara oldukça uysallar. Ve oyunun diğer yerlerine bakarsak ırkçılığa da maruz kalıyorlar. Ve birçoğu dünyada büyük savaştan beri dolanıp duruyor. Peki uysal medeni hortlaklar ve saldırgan hortlaklar arasındaki fark nedir? Öncelikle belirtmeliyim ki bütün saldırgan hortlaklar savaştan önce yaşamış hortlaklardır. Bunu nereden biliyorum? Sebebi oldukça basit. Radyasyon. Oyundaki bütün hortlaklar radyasyon zehirlenmesi sonucu oluşur. Bunu oyunda görebiliyoruz. Ve efektlerin her biri her bir hortlağın yüzlerinde. Kelimenin tam anlamıyla. Tümörler, yanıklar, saç dökülmesi. Ama bütün bunların yanında bazı savaş öncesi hortlaklarda, özellikle yüksek radyasyona maruz kalanlarda saldırganlık ve bu davranışın sebebi de çok farklı değil. Bütün bu saldırgan davranışların sebebi şizofreni. Oldukça ciddi bir zihinsel problem ve hastaların gerçekliği yanlış görmesine ve yorumlamasına sebep olabiliyor. Tahmin edebileceğiniz üzere radyasyonla alakalı. Araştırmalar gösteriyor ki Çernobil kazasından kurtulan insanların bu hastalığa sahip olma ihtimali beş kat daha fazla. Dünya üzerinde yetmiş milyon üzerinde şizofreni hastası var. Savaştan sonra radyasyona bağlı olarak bu sayının artması oldukça olası.
İşte benim hortlaklar hakkındaki teorim. Büyük savaştan sonra radyasyonlu dünyada hayatta kalanlar bir arada topluluklar halinde yaşamaya başladı. Ve normal insanların nelere benzediğini izole bir toplum oldukları için unuttular. Bu yüzden normal insanlığı gördükleri zaman şizofreninin de etkisiyle saldırıya geçiyorlar. Yani bir dahaki sefere bir hortlak gördüğünüzde şunu unutmayın. Bu saldırganlık onların elinde olan bir şey değil ve kendi hayatlarının tehlikede olduğunu düşündükleri davranış içindeler. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.